Evet arkadaşlar merhaba. İzmit'ten gelen Muhammed kardeşimizin iki bin on bir model Fluence aracına cruise kontrol sistemimizi yaptık. Cruise kontrol sistemimizi motordan itibaren tesisat olmadığı için motordan itibaren tesisat çektik. Şurada göreceğiniz gibi e, P S A kolla yaptık. Tamamen sistemin orijinaline uygun şekilde arkadaşlar. Motordan itibaren orijinal şekilde projesine göre tesisatını çekerek yaptık. Şu an yol testlerini yapıyoruz. Sistemimiz gayet güzel çalışıyor. Ekranımız eski ekran olmasına rağmen bunda herhangi bir ışık ya simge yazı yazmıyor. Ama sistemimiz aktif şekilde arka planda çalışıyor. Şu anda da çalıştıracağım. Bakabilirsiniz. Buradan artıya basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an ayağım gazda değil. Ve araba rampa yukarı gidiyor bu şekilde arkadaşlar. Muhammed kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güle güle kullansın.